Muhteşem bir doğa. Burası İnebolu Kastamonu Karayolu üzerinde Çuhadoruğu geçidini biraz geçtikten sonra ihtişamlı ve harika manzarasıyla Kara Cehennem Boğazı'nı seyredebileceğiniz bir nokta. Evet dostlar, merhaba, yoldayız. Bu coğrafyanın sırlarını keşfetmek, onlara şahitlik etmek ve sizleri de şahit edebilmek için tüm imkanlarımızla çalışıyoruz. Bugün doğanın bağrında sarıp sarmalayarak belki de bizden sakındığı, sakladığı en ücra, en gizemli köşelerinden birisine yolculuğumuz. O ihtişamlı ersizler kayalıkları arasında kendisine ulaşan Karadonu Çayı'na yol veren Ersizlerdere Kanyonu'na. Devasa kayalıklar arasında yüz binlerce, belki de milyonlarca yılda kendisine açtığı daracık ve kıvrımlı vadide ilerleyen, dev kazanlarında sularını biriktiren sürprizleri ve muhteşem güzellikleriyle Ersizlerdere Kanyonu'nu geçeceğiz bugün. Suyun muhteşem gücüne, sabrına, azmine ve aynı zamanda da sanatına şahitlik edeceğiz. Buradan birkaç kilometre aşağıda Ersizlerdere köyünde Ecevit çorbasıyla ünlü Emin abinin yerinde buluşacak, hazırlıklarımızı yapacak ve kanyona gireceğiz. Bugün ve bundan sonraki günlerde bu kadim coğrafyanın sırlarına ve değerlerine dair yolculuğumuz devam ediyor, edecek inşallah. Tek bir amacımız var. Bu kutlu şehrin tüm değerlerini ortaya çıkarabilmek ve onları koruyup kollayarak bugün ve gelecekte bu toprakların evlatlarına fayda sağlamasına bir nebze de olsa katkı verebilmek. Bizler farkında olmadığımız bir hazinenin üzerinde yaşıyoruz. Bu hazine, bu coğrafyanın insanını, bu toprakların evlatlarını hem manen hem de madden doyurmaya ve yaşatmaya yetecek kadar zengin. Yapmamız gerekense gerçekten çok ama çok basit. Gözümüzü kulağımızı açmak ve birbirimize güvenmek, güvenebilmek. Biz yola devam edelim. Bugün inşallah çok güzel olacak.
Emin abinin yerinde hazırlıklarımızı yapıyor ve bizi kanyon giriş noktamız Karadonu köyüne bırakacak araçla yola çıkıyoruz. Yaklaşık yirmi kilometre süren hoş sohbet bir yolculuk sonrası Karadonu köyü altından bizi kanyona ulaştıracak çaya giriş yapıyoruz. iki kilometre yürüyerek kanyon ağzına, ilk iniş noktasına ulaşıyoruz. İp hazırlanıyor, istasyon kuruluyor ve sırayla Ersizlerdere Kanyonu Vadisi'nin derinliklerine doğru adeta dalış yapıyoruz. Gerçekten çok eğlenceli. Sanki oyun parkında gibiyiz. Tertemiz ve buz gibi su, sarf ettiğimiz onca enerjiye rağmen hem ruhumuzu hem de bedenimizi dinlendiriyor. Birkaç sportif aktiviteyi aynı anda yaparken aynı zamanda tarifsiz eğlenebilmek sanırım çok az şeyde bulunabilir.
Trekking, yüzme, dağcılık gibi farklı spor dallarını icra edip aynı zamanda doğaya ve insana dair kitaplarda anlatılamayan çok ama çok şey öğrenebileceğiniz muhteşem bir derslik. Düşünsenize, şu an içinden geçtiğimiz oyuk belki yüz bin yılda oluştu ve siz ona şahitlik ediyorsunuz. Muhteşem değil mi? İnişler önceden kayalara çakılmış olan boltlara ipin özel dağcılık düğümleriyle bağlanmasıyla oluşturulan istasyonlardan yapılıyor. Bu noktada dikkatli olmak hayati önem taşıyor. Emniyet kemerinize bağlı karabina ve sekizli yardımıyla bu ipe bağlanarak güvenli iniş yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi bu noktada sistemin herhangi bir noktasında kesinlikle hata yapmamalısınız. Bunları yapmak sanıldığı kadar da zor değil. Biraz cesaret, kısa sayılabilecek bir eğitim, biraz da kondisyon. Bu harika, eğlenceli ve eğitici faaliyeti gerçekleştirebilmek için yeterli.
Tabii bir de halk arasında dalgıç kıyafeti olarak bilinen neopren kıyafet olmazsa olmazı bu işin. Yazın en sıcak günlerinde dahi kanyon içerisindeki su yer yer on dereceye kadar bile düşmekte. Bugün mü? Ben diyeyim beş, siz deyin yedi derece. Yer yer inanılmaz soğuk.
Nasıl? Kanyon. Mükemmel, mükemmel. Şimdi herkesi davet ediyoruz değil mi? Ediyoruz, evet. Tabii bu sene geçti artık. İnşallah seneye Mayıs Haziran'dan itibaren herkesi bekliyoruz. Tüm kanyon severleri bekliyoruz. Kastamonu'da Horma Kanyonu, Ersizler Kanyonu ve daha diğerleri de var. Onları da keşfedeceğiz, onları da göreceğiz. Ve e, sizlere inşallah onları da göstereceğiz. Bu sene
Yol arkadaşım Coşkun iyi bir doğa yürüyüşçüsü. Ancak bu ilk kanyon tecrübesi. Sanırım sevdi bu işi. Mutlu görünüyor. Gelecek yıl inşallah vallahi niyetliyiz.
Dizlerimle iniyorum.
Ekibimizin en genç üyesi Umay, Kadask Başkanı Alp hocamın kızı. Bence çok şanslı. Bu muhteşem güzelliklere bu yaşında şahitlik edebiliyor. Sanırım ileride iyi bir doğacı olacak. Doğacı. Gelecek yıllarda dünyamız çok fazla doğacıya ihtiyaç duyacak.
Az bir geri doğru yaklaştır kendini.
Doğada çöp bırakmıyoruz.
Evet. Bunu çantaya koyuyoruz. Teşekkürler. Hadi görüşürüz.
Suyu kestim be. Suyu kestim.
Şelale yok artık arkadaşlar.
Şelaleyi kapattık. Kuruttum ya. Oturduğum yere kurutuyor. Ekibimizin en renkli siması Furkan. Hoş sohbeti ve hareketleriyle bizi daima gülümsetmeyi başarıyor. Kanyonun içinde kaynak suyu.
Kanyon içinde doğal kaynak suyu. İlhan abiyle birlikte içmeden geçemiyoruz. Biraz zorlansak da birkaç yudum almayı başarıyoruz.
Benim gözlük avantajım var. <laughs> Çektim.
İçtim mi abi?
İçtim.
Nasıl?
Oo, çok güzel.
Kanyonun içinde hazır su.
Hazır yer.
AFAD'dan Atilla hocam deneyimlerini bizimle paylaşarak yol gösteriyor. Gerçekten beni belki de bu tür faaliyetlerde en çok zorlayan tek şey pozitiften sert negatife geçişler. Mumkeci arkadaşımız Coşkun'un da ilk kanyon geçiş tecrübesi oluyor bugün. İlginç. İki adaş ve ilk kanyon geçişleri. Alp Hocam ve Gökhan'dan harika bir ters takla. Dedim ya, bu kanyon çocuklar gibi eğlenebileceğiniz tam bir oyun parkuru.
Harikaydı hocam.
Hem de doğanın size yüz binlerce yılda özenle hazırladığı çok özel bir yer. Kesinlikle inanıyorum ki bu güzelliğe ve tarihe tanıklık etmekte olan bizler çok ama çok şanslıyız. Dışarıdan riskli gibi görünen kanyon geçişlerinde en önemli şey ekip içinde rehberlik ve önderlik eden tecrübeli kişilerin mutlaka bulunması. Bana göre tecrübeli iyi bir rehber gözetiminde kurallara harfiyen uymak ve kendi başınıza hareket etmemek koşuluyla bu tür faaliyetler istatistiksel olarak yolda yürürken başınıza gelebileceklerden çok ama çok daha az risk taşımakta.
AFAD'dan Özkan, İlhan ve Atilla hocalarımız, KADASK Başkanı ve aynı zamanda hekim olan UMKE'den Alp hocam ve yine UMKE'den sağlıkçı Gökhan, Furkan ve Coşkun kardeşim arasında yol arkadaşım Coşkun ve ben oldukça güvenli bir faaliyet yapmaktayız.
Ersizlerdere Kanyon!
Suyun çok soğuk olduğunu söylemiştim sanırım. Şu an bir termometreyle ölçme şansım olmasa da mimiklerim sağlam bir fikir veriyor herhalde. Üzerimde neopren olmasa kısa sürede hipotermiden öteki aleme göçer giderdim buracıkta. Alp Hocam ve Umay Kadask ismini devasa Ersizler Kayalıkları arasında bir iz olarak kaydediyor. Son geçiş noktasındayız. Çok kolay görünmese de buradan ip inişi yapmadan yaklaşık kırk beş derecelik eğimli şelaleden kayarak iniyoruz.
Yap yap. Kayıyor mu?
Biz geçen yıl bu noktaya karanlıkta ulaştığımız için burayı görememiş ve yan taraftan kayadan gece karanlığında iple inmiştik.
İyi misin?
Gerçekten o bambaşka tecrübelerle dolu oldukça maceralı bir gündü. Eğer merak ederseniz videonun altına bıraktığım linkten o macerayı anlattığım yazıyı okuyabilirsiniz.
Ee, öne doğru atlamanız lazım. Atlayamayacak olan diğer taraftan gelsin.
Atlayacağım mı? Altı kum zaten. Ayağım değdi ama kuma değdi.
Kanyon bitti. Bu son eğlence atlayışımız. Yorgun ama huzur dolu bir mutluluk içinde köye giden patikaya çıkıyoruz. Kazasız belasız sorunsuz bir geçişin şükrüyle, güzel bir günün anılarıyla araçlarımızın olduğu Emin abinin mekana doğru yürüyüşe geçiyoruz.
Artık bu yıl için kanyon sezonu kapandı. Gelecek yıl bu şehrin tüm kanyonlarını geçebilmek ve şahit olabilmek umuduyla bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çalışmalarımızın devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum bırakmayı unutmayın.